Evet arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çamaşır makinesinin ısıtmasıyla alakalı birkaç e, bilgi vereceğim. Ve bu ısıtan rezistansla alakalı, bu rezistansların nerede olduğu, bu rezistansların neden ısıtmadığını bugün hep birlikte öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar, çamaşır makinelerindeki rezistanslar genellikle arka tarafta motorun bağlandığı kısmın hemen altında olur. Ya da ön tarafta körük lastiğini çıkartırsınız. Hemen oradaki ağırlık taşının orada küçük bir noktada olur. İki tane şansınız var. Makinenin markasına şeyine göre değişir. Bu rezistanslar şu şekilde makinenin tamburunun içerisinde olan, ısıtmayı sağlayan, elektrik enerjisini ısı enerjisine çeviren malzemedir. Kısa geçiyorum. Uzun anlatabilirim ama video kısa olsun. Hemen size yardımcı olabilmek için. Şimdi makinenizin ısıtıp ısıtmadığını nereden anlarsınız? Birincisi, makinenizin eğer cam kapağı, ikinci bir kapağı yoksa elinizle kontrol edersiniz. doksan dereceyi alın e, ve bekleyin. Baktınız programı her şeyi bitirdi. Gene ısıtma yok. Okey. İşte bakmamız gereken cihaz bu. Şimdi bu piyasada uygun bir fiyata yirmi beş, otuz, kırk, elli, altmış, yüz yirmiye kadar gider bunlar. Şu elimdekinin fiyatını bilmiyorum ama internetten bakabilirsiniz. Modeline, markasına göre değişir. Şimdi bu değiştirilebilir bir parça. Zor değil. Ee, ama içeride herhangi bir birikinti falan varsa, şimdi bunun karşılığındaki tel var. Oraya denk gelir ve bunu çektiğiniz zaman getirmez. Kazan açmanız gerekebilir. Pres kazansa zaten ayvayı yediniz. <laughs> Komple bu kazanı kesmek gerekiyor. Açtınız, geldi bu arkadaş. Şimdi bu arkadaşı açmadan önce, sökmeden önce yapmamız gerekenleri anlatacağım. Şimdi ilk önce bunun mantığını anlamamız gerekiyor. Mantığını anlamamız gerekiyor. Şimdi bu mantığı nedir? Şimdi karşımıza şöyle bir şey geldi. Açtık makineyi. Karşımızda bu var. Şu faz girişi. Şu nötr girişi. Şu N T C switch girişi. Şu da topraklama. Bakın unutmayın. Topraklama sarı yeşil olur. Bunu yerini karıştırırsanız sigorta atar. Sarı yeşil buraya bağlanacak. Faz, nötr, N T C girişi. Bu. Şimdi biz bunu nasıl ölçeceğiz? Elinde sağlam olan var. Şimdi sağlam olan şöyle dursun. Bunu nasıl ölçeceğiz? Hemen gösteriyorum. Şurada bir avometrem var benim. Bu avometrenin üzerinde, tabi bunu çıkarmadan kazanın üzerinde ölçmeyi gösteriyorum. Yani bunu zaten çıkardıktan sonra değiştirirsin. Önemli olan o değil. Şurada buzzer konumuna getiriyoruz avometreyi. Multimetreyi. Pardon. Avometre de deniyor ama. Şimdi bunu aldık.
Kapandı. Süre kısıtlı vardı bunda. İki ucu elimde. Neresine değdireceğiz biz bunu? Bir sağdaki, en sağdaki, iki en soldaki uca değdirdim. Bakın ötüyor. yirmi altı nokta ikide sabit kaldı. Doğru. Yani bu ne demek oluyor? Bu rezistans elektrik içinden geçiyor demek. Yani elektrik iletiyor. Ama sağlam olup olmadığı şimdi bir dakika. Daha sonra ne var? Şurada N T C sensör var. Tamam, bu arkadaş sağlam. Daha sonra bakın unuttum. Şimdi buradaki uca şöyle getireyim. Bakın şuradaki uca değdiriyorum. Gövdede bir kaçak var mı? Şöyle bir gövdeye değdiriyorum. Gövdede bir kaçak yok. Sonra alıyorum topraklama. Bu uçtan bakıyorum. Topraklamaya da bir şey iletilmiyor. Harika. Bunda kaçak da yok. Isıtma da yapıyor. Fakat işte bir ısıtmama yapmasının diğer sebebi şuradaki ufak bir parça. N T C sensör. Bu sensörün bir huyu vardır. Dirençte ölçülür. yirmi K'da getirdim. Şimdi burada görmüş olduğunuz iki tane uç var. Bu iki tane uç sıcaklığa ve soğukluğa göre direnç düşer veya yükselir. Sıcaklıkta direnci düşer, soğukken direnci yükselir. Unutmayın bunu. N T C sensörlerin özelliği budur. Şimdi buradaki bir ucuna şuradakini getirdik. Bir ucuna diğerini getirdik. Evet, elim ısındıkça değer düşüyor. Yalnız işte bunu denk getirmek çok. Evet, dört nokta doksan dokuz, doksan sekiz, doksan yedi, doksan iki, doksan bir ve düşmeye devam ediyor. Şimdi elimi çektim. Tekrar bakacağım. yetmiş yedi, yetmiş altı. Tekrar ısı algılıyor elimde. Tekrar da yükseliyorsa bu sağlamdır. Şimdi ısıyı algıladığı zaman bunun düşmesi gerekiyor. Isı bittiği zaman, elinizi çektiğiniz zaman ısının tekrar, pardon, direncin tekrar aynı seviyeye sabit gelmesi gerekiyor. Bu da bunun çalıştığı anlamına gelir. Bu çalışmıyorsa koskoca rezistans değiştirilmez. Ama gelmişken değiştirmekte fayda var derseniz onu da ben bilemem. Siz karar verin. Şimdi bir tip rezistans daha var. Bu da ne arızası veriyor biliyor musunuz? Fişe takar takmaz arttırabilir veya tam ısıtmada arttırabilir. Bunu komple makineyi indirmektense arkadan veya önden, bazılarında önde bazılarında arkada olur, söküp ölçmeniz gerekir. Şimdi bunun ölçümü de şöyle olur.
Bu kaçak ölçümü. Daha yeni anlattığım gibi aynı. Bu kaçırıyor şu anda. E iletti bu sağlam. E sağlam da kardeşim bak şimdi. Hop. Toprakta şu uçtan bu uca bir şey var. Kısa devre var. E bu attıracak. Aynı şekilde burada da. İşte bu da patlamış bir rezistans. Dışarıdan belli olmaz. Çok kolay belli olmuyorlar bunlar. Bunda kaçak var. Fişe takarsınız küt diye makine gider. Ana sebebi bu. İkincisi de motor. Onu da anlatacağım. Neden kaçırır? Diğer videoda. Bu da arkadaşlar makinenizin çok deterjanla iyi durulanmadan yıkandığında çıkan sonuç bu. Bu rezistans. Ölçelim. Usta sen böyle rezistans diyorsun da bu rezistansı ölç bakalım. Ölçüyorum ben bak. Ses yok, soluk yok. İçinden patlamış bu arkadaş. Gövdede herhangi bir kaçak yok ama şu anda buna elektrik versen ısıtmaz. İşte sebebi mahiyeti sadece bunun çok deterjanla yıkanması değil. Ben bundan çıkarttığım zaman şurada bir yanıklık gördüm. Bunun üzerinde bir şey vardı, böyle iplik miplik tarzı bir şeyler vardı. Artık makine ne atmışlarsa zamanla burada birikmiş, bunu patlatmış. Zaten hali de pek sağlam gözükmüyor gördüğünüz üzere. Yani o yüzden bunu değiştirmenizde fayda var. Yani üç beş senede bir, üç senede bir değiştirin. Yani ucuz bir parça. Kalkıp da e, tele, makine temizleyicilere para vereceğinize şu parça ne kadar olabilir ya? bir milyar falan çeken olursa bu parçayı sökün, o adamın kafasına atın. Şimdi neresi bir milyar yani bunun? bir milyar çeken olursa söylüyorum. Diğer verecekleri işçiliği e, şeyine göre değişebilir. Kullandıkları malzemeye, markaya, e, önde ve arkada. İşte önde ise makinenin ön tarafını komple söküyorsunuz. Orada işçilik farkı konulabilir. Bakın onlara bir şey demiyorum. Ama bu parçayı değiştirmenizde fayda var. Sadece bu kadar. Bugünkü konumuz çamaşır makinesinin ısıtma probleminin sebepleri, nasıl çözüleceği, ölçümlerini gördük. Diğer videolarda da tekrar görüşmek dileğiyle. Diğer videolarda da makinenin diğer aksamlarını nasıl kullanılırsa uzun süre gideceğini göstereceğiz. Size e, iyi günler veya gece izliyorsunuz. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.